Avusturya'da yüz otuz kilometre hız sınırı olan bir otobanda aracını otuz ile elli kilometre hızla süren bir sürücünün ehliyetine el konuldu.
Hafta içi her gün saat on dokuzda YouTube hesabımızdan yayınladığımız, Avrupa'dan derlediğimiz haberlerle karşınızdayız.
Ailenizle Türkiye'ye gidiş ya da Avrupa'ya dönüş yolunda güvenli yolculuğun adresi olan Utkan T V Türkiye Yolu cep telefonu uygulaması Almanya ve Avrupa haberlerini sunar. Viyana'dan bir kadın sürücü, Steinhäusl kavşağı yakınlarındaki A bir otoyolunda alışılmadık derecede yavaş seyir halindeyken polis tarafından durduruldu. Sürücünün otoyolun üçüncü şeridinde sadece otuz ile elli kilometre hızla ilerlemesi trafikte tehlikeli durumlara neden oldu. Araçta iki çocuğuyla birlikte bulunan kadın, sağlık sorunları nedeniyle bu şekilde sürdüğünü ifade etti. Göz problemleri yaşadığını belirten sürücü, mesafe algısındaki bozukluk ve panik ataklar sebebiyle hem kendisinin hem de diğer sürücülerin acil yardım hattını aradığını açıkladı. Polis, kadının aracını bir sonraki dinlenme alanına güvenli bir şekilde yönlendirdi. Kadının tehlikeli sürüşüyle ilgili başlatılan yargı sürecinde Aşağı Avusturya Eyalet İdare Mahkemesi, diğer sürücülerin güvenliğini ciddi şekilde tehlikeye atan bu davranışın sonucunda ehliyet iptali kararını onayladı. Avusturya İdare Mahkemesi de bu kararı destekleyerek ehliyetin geri verilmesini reddetti. Mahkeme, olay sırasında düşük hız ve yetersiz ışık koşulları nedeniyle bu sürüşün aşırı derecede riskli olduğunu vurguladı. Yapılan tıbbi değerlendirmeler sonucunda kadının reaksiyon sürelerinin ortalamanın altında olduğu ve trafikte sürüş için uygun olmadığı belirlendi. Sağlık durumu iyileşene kadar ehliyeti iptal edilen sürücü ancak gerekli şartları yerine getirdiği takdirde ehliyetini geri alabilecek.
Türkiye gidiş ve Avrupa dönüş yolları artık cepte. Sınır kapılarında saatlerce beklemeye son. Utkan T V Türkiye Yolu aplikasyonunu App Store veya Google Play mağazalarından indirin, yola çıkın. Utkan T V. Utkan T V.